Bir zamanlar masmavi denizlerin derinliklerinde Mona adında güzel bir deniz kızı yaşardı. Mona'nın iki kız kardeşi daha vardı ama Mona'nın kıvrımlı saçları kuyruğuna kadar uzanır, büyük mavi gözleri ise okyanuslar kadar parlardı. Bir gün Mona denizin en derinlerinde yüzüyordu. Aniden bir istiridyeye rastladı. İstiridye Mona'nın güzelliğini görünce kabuğunu araladı ve şaşkınlıkla, "Aman tanrım, ne kadar güzel bir deniz kızısın. Senin adın ne?" diye sordu. Mona gülümseyerek, "Adım Mona," dedi. İstiridye kabuğunun içinden parlayan inci tanelerini çıkarırken, "Mona, o güzel saçlarına bir taç gerek," dedi. İnciler öyle bir parlıyordu ki renkleri denizin her yerinden görünüyordu. Mona incilere hayran hayran baktı ve onları saçlarına taktı. O anda saçları daha da parlamaya başladı, sanki güneş ışıkları altında dans ediyorlardı. Mona, İstiridye'ye teşekkür edip hemen kız kardeşlerinin yanına döndü. İncileri gören kız kardeşleri heyecanla, "Mona, saçların ne kadar güzel olmuş. Bu incilerden biz de istiyoruz," dediler. Mona gülümseyerek, "Elbette. Gelin, sizi İstiridye'nin yanına götüreyim," dedi. Hızlıca derin sulara doğru yüzdüler. Ancak ne kadar aradılarsa da İstiridye'yi bir türlü bulamadılar. Kız kardeşleri üzülünce Mona saçlarından birkaç inci çıkarıp onlara verdi. Kız kardeşleri incileri saçlarına taktı. Ama inciler onların saçında Mona'nın saçındaki gibi parlamadı. O anda fark ettiler ki bu inciler Mona'ya özeldi. "Bu inciler senin için sihirli," dediler ve incileri geri verdiler. Mona kardeşlerine sarılarak, "Siz benim en değerli hazinemsiniz," dedi. O günden sonra Mona ve kız kardeşleri hep birlikte daha da güzel bir şekilde denizin maviliklerinde yüzdüler, çünkü paylaşmanın ve birbirine değer vermenin en büyük sihir olduğunu öğrenmişlerdi.